Efendim hayırlı akşamlar. Ramazan'da bu akşam da Kütahya Merkez Laleli Camii'ndeyiz. Bu da son dönem camilerinden, yeni camilerden ve yeni tezyin edilmiş, bakım yapılmış. İlk yaptıranlardan sonra da bakım onarımını ve halen de görev yapanlardan Allah razı olsun. Lale biliyorsunuz Allah'ın remzi, bu camiye işlenmiş. Gül de Peygamberimizin remzi.
Evet abi, şimdi çıkıyorum ben, geldi. Tamam. Tamam.
Kadınlar mahfili yukarıda. Cami bin dokuz yüz seksen beş yılında inşa edilmiş. Kuzey tarafında şadırvanı var. Cami Kütahya Belediyesi'nin karşısında, yani güneybatısında diyebiliriz ve Atatürk Bulvarı'nın kenarında. Hoşça kalın efendim.